Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, sporu tabana yayma ve altyapı geliştirmeye yönelik çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini söyledi. Kırklareli Atatürk Stadı'nda amatör spor kulüplerinin temsilcileriyle bir araya gelen Kasapoğlu, yirmi yılı aşkın süreçte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'nin dört bir yanında tesisler inşa ettiklerini dile getirdi.
Son yirmi bir yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde spora, sporcuya gerçek değer veren liderlik anlayışıyla Türkiye'nin dört bir yanında tesisler inşa ettik. Birbirinden modern, birbirinden donanımlı tesisler inşa ettik ve işte o tesislerden bugünlerin, yarınların şampiyonları yetişiyor. İşte ben bugün burada gördüğüm bu tabloyla bir kez daha Türkiye Yüzyılı'nın Türk sporcularının yüzyılı olacağını görüyorum. Temsilcisi dahi olmayan branşlarda artık şampiyonlar yetişiyor. İşte bu çeşitlilik, işte tenis, işte atletizm, işte futbol, işte basketbol, işte yüzme. Burada her bir çeşit sporcumuz var. Ve her biri güçlü şekilde, donanımlı şekilde yetişiyor. Ve bugün hem Kırklareli merkezimizi hem ilçelerimizi tekrar masaya yatırdık. Havuzundan salonuna, salonundan kortlarına, basketboluyla, voleyboluyla, futboluyla, tenisiyle, atletizm alanlarıyla yeni bir planlama yaptık. Ben tüm bu yatırımlarımızın, tesislerimizin Kırklareli için, genç sporcular için hayırlı olmasını diliyorum.